Hadi bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ozan'la Turkish Cola <laughs> oyun oynayacağız Brawl Stars.
Aynen arkadaşlar, ben de varım. Ben de Minecraft videosunu çekmemizi istemiştiniz. Bu videoya geldikten sonra buna da çalışacağız şimdi hemen.
Evet, çalışacağız.
Ben de video çekeceğim.
Çalışacağız.
Şimdi başlayacağım.
Şimdi mi başlayacağız? Tamam. Başla sen de.
Arkadaşlar biliyoruz Türkiye
Ses gelsen yanıma, öyle duyamazlar. Bağır bir daha. Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar hani havalar Türkiye'de çok sıcak oldu ya. İşte bizim gelmemizin sebebi de bu.
Evet, korona yok. Var ama.
Bu ekibinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda abim ve ablam Yenilmez Prenses var. Evimize geldi.
Lan Surge'de bir şey fark ettim.
Ne oldu?
Lan Surge'e bak.
Ne oldu? Lan o ne?
Bak burada barın var, bir de burada barın var.
What?
İki tane barın var. Bu detaydır.
Arkadaşlar bakın şu kolumda var arkadaşlar. Bir de şu yerimde var.
Arkadaşlar o zaman Surge ve Nani çıktı.
Aa, onu arkadaşlar biliyor.
Ağzıma kırdı. Arkadaşlar ben bunu görür görmez dedim ki inanmadım.
Öldü.
Hadi sen de hazır ver.
İnanmıyorum, göster dedim, yok artık dedim. Yok derken yok artık dedim. Bu kadar da olmaz dedim.
Bugün biz ailece
Bana çıka çıka Penny çıktı. Bana bir vuran sıfır vuran Penny çıktı.
Sen hesabını silmedin değil mi?
Yok, silmedim. Penny var.
Gelsene sen de.
Ben de diyorum niye oynamıyorsun? Hesabını sildim zannettim. Hesabını silersen vallahi gebertirdim seni ha.
Aha, şekili gördün mü?
Ha, yani bir şekil yapabildik. Hep şekil yaparken hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Çünkü Allah sevmiyor şekili. Artist olmayacaksın bu dünyada. Bu dünyada akıllı ve becerikli olacaksın. Allah'ın verdiği sözlere uyacaksın. Kur'an-ı Kerim'i öğreneceksin.
Arkadaşlar bu videoya 2 ya da 3 like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben bir saniyeliğine Arkadaşlar ben bir saniyeliğine gideceğim, konuşmayacağım, su içeceğim çünkü.
Bana da abime de.
Evet.
Haberiniz olsun, sonra beni merak etmeyin.
Tuana annesinin yanına gidecek şimdi arkadaşlar. Tamam, sen git Tuana.
Su içmek için. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ulan vallahi hayretler içindeyim şu anda ya. Sen nasıl Surge'de ne çıktı bilmiyorum.
Hem de büyük kutudan arkadaşlar.
Evet, 3 yazdı ve 2 tane karakter geldi. Arkadaşlar 3 yazdı da büyük kutudan.
Ben de 4 yazsaydı. Abi düşünsene 4 tane karakter.
Şuş lan.
Abi düşünsene ilk şeyle gireceğimde Gale çıkıyor abi. Sonra da non-search. O zaman ne olurdu? Dünya rekoru olurdu ya.
Ben vallahi öldürürdüm. Ben kendimi öldürürdüm. Hesabım maxlanıyor lan öyle olursa.
Evet. Abi.
Efsanevi çıkartmana bile gerek yoktu. Az sonra Tuana gelir arkadaşlar oyuna. Bir de bizim yanımıza.
Abi gel. Koru.
Sen de gelsene biraz sarsa.
Yok gelemeyeceğim ben böyle. Arkadaşlarla konuşmak istiyorum.
Yes. AP Tuana da şimdi video gönderecek. Bir tane video hakkında konuşacağız o videosunda arkadaşlar. Yenilmez Prenses'le de gidin. Çünkü bazı videolarımız orada oluyor bizim arkadaşlar. Önemli videolarımız.
Arkadaşlar şimdi o Minecraft videosunu çektikten sonra Minecraft'a benzer videoyu çektikten sonra şey yapacağız. Benim
Allah! Attım attım attım. Uf. Son anda attım.
cezalı kapışmama başlayacağız benim.
Cezalı kapışmaya başlayalım mı? Yapalım mı?
Yaparız ama o Minecraft'a benzer onu yapınca ya da Ferhat'layınca.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.
Ama büyük ihtimalle Ferhat'layınca yapalım.
Arkadaşlar az sonra dünyanın en heyecanlı şeyini başlatacağız. Parti yapacağız arkadaşlar.
Evet, havuza gideceğiz.
Evet.
Evet, ondan bahsediyorum.
Kopacağız havuzda.
Evet. Ben Surge'da parti karakteri ya. Bakın ultisinde parti numaraları.
Arkadaşlar havuza gireceğiz bugün Ozanlarla hepimiz birlikte.
Oha Surge'un bayağı şey varmış lan.
Ne?
Bayağı şuna bak. 200 tane 100 rozeti var.
Çüş.
Lan bu ne? Şuna bak.
Visajın bayağı rozeti varmış arkadaşlar, onu söyleyeyim.
100 tane rozeti var.
Tamam, sen de hazır versene artık Ozan.
Tamam geliyorum. Dur bir dakika.
Hadi hazır ver. Dani değil ya. Yok, sen El Primo oyna, ben de bir kere Surge oynayayım lütfen.
No. No no no.
Ama bu videoda yaparız bir tane, değil mi?
Evet.
Bir kere yaparız. Arkadaşlar.
Ya Tuana sana demiyoruz ya. Ben yaptırıyorum Tuana.
Allahu Ekber.
Search var.
Önünü kırdım. Hadi lan. Hadi be.
Hadi be.
Hadi be. Gol oluyordu.
Arkadaşlar eğer bu videoyu istiyorsanız, neden böyle garip şeyler var diyorsanız ona güncelleme geldi.
Evet.
Bayağı kişi biliyordur da oynamayanlar bilmiyordur.
Yok. Takipçilerim hep Brawl Stars'ı seviyorlar. Onlar tabi biliyorlardır. Benden de öğreniyorlar yeni gelecek güncellemeleri.
Aynen.
Arkadaşlar
Benim tahminlerim doğru çıkıyor.
Search Lenan ile oynuyorum videosunu da bayağı izleyin. Zaten açıklamayı da gördünüz. Daha da yeni çıkan karakterlerimle oynamamı istiyorsanız başlayalım benim.
Yeni Brawl Stars'ta gelmek üzere arkadaşlar.
Tuana'nın ve Ozan kanalını yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. Ozan'ın ve Tuana'nın kanalını yorumlara bırakacağım ben arkadaşlar.
Abi.
Siz o bıraktığım linki tıklayıp arkadaşlar siz o açıklama kısmını bırakmayacağım. Sizin yoruma yazdığınız yere bırakacağım arkadaşlar. Onlara kanallarına oradan gidebilirsiniz.
Abi bir şey diyeceğim.
Tuana orada olmaz. Sesim buraya gelmiyor.
Ben onu oynuyorum.
Okey.
Lan hadi.
Bir saniye.
Savaş topunda benim görevim var Ozan.
Ya gözünü seveyim, ben de şey oynamak istiyorum çünkü hiç kazanamıyorum. Bir şey bile yapamıyorum.
Al. Hadi. Şimdi arkadaşlar ben Ozan telefonundan oynuyorum.
Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum abim telefonumdan.
Benim sesimi çok duyacaksınız Ozan takipçileri. Bizim takipçiler de Ozan sesini çok duyacak.
Arkadaşlar sesim hiç gelmiyor. Çünkü
Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın.
evet benim videoma da.
Oo, ne yaptım?
Oo.
Abi.
Ne?
Takipçiler bence beni seviyorlar mıdır?
Seviyorlardır. Kanalına da giderler.
Neden söyleyeyim mi?
Senin kanalını tanıttığım video 11 görüntüleme olmuş 2 günde.
Öyle mi?
Hı? Allah Allah Allah. Lan ulti çak. Heh, tamam.
Bütün güçlerimizi abi, bütün güçlerimizi o insanlar için uğraştık ki.
Ya senin telefonda sorun var o da yürümüyor karakter.
Evet çünkü az sonra bugün falan başlayacak.
Dın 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 dın. Yardım ediyorum. Lan! Ulti boşa gitti. Allah Allah Allah.
Şurada bebeğin sakızının şeyi var.
Lan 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 lan. Hadi lan. Lan!
Hayır!
Ben senin annenden izin alacağım. Kinetik kum oynamak için.
O da sen videodasın. 8 dakika olmuş. Benim video kaç dakika olmuş?
Bakıyorum. 9.
Tamam. Az sonra ben bitireceğim arkadaşlar.
Ben de.
Lan lan hayır hayır. Heh. Allah Allah hayır. Lan.
Aa! Lan boşa gitti.
Ya sen ulti kullanamıyorsun.
Ya senin telefonda sıkıntı var, o da karakteri yürütmediğim halde karakter yürüyor. Yürütmek istedim.
Ben videomu bitireceğim abi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Başka videoda gelecek, bugünlükten değildi. Son iki videomu da göndereceğim arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Ne gelmiş?
Görüşürüz.